Merhaba, Doçent Doktor Meryem Eken. Bugün sizlere infertilitede embriyo transferinden bahsedeceğim. Embriyo transferi bizim e, tüp bebek tedavisi sırasında yumurtaları topladıktan sonra e, eşinizin spermiyle yumurtaları e, laboratuvar ortamında birleştirip e, oluşturduğumuz embriyoları e, rahminize e, nakil aşamasına verdiğimiz isim. Peki e, embriyo transferi ne zamanlar, ne zaman yapıyoruz embriyo transferini? E, Bazen e, fresh dediğimiz aynı tedavinizin devamında e, veriyoruz embriyolarınızı. Bazı zamanlarda da hastanın durumu uygun değilse, e, yumurtalıkların aşırı uyarılması durumlarında, östrojen miktarınızın çok yüksek olduğu durumlarda ya da bazen de ek, ek bir tedavi gerekebiliyor. Bazen bir cerrahi olabiliyor, bazen bir histeroskopi ameliyatınız gerekebiliyor. E, veya embriyonuza biyopsi işlemi uygulanıp genetik bir tanı yapılacağı zaman gibi bazı durumlarda biz embriyolarınızı donduruyoruz ve ardından uygun olan zamanda embriyonuzu rahminize transfer ediyoruz. Peki bu aşamalarda ne yapıyoruz? Embriyo transferi gayet kolay, basit, normal muayeneden farksız olan bir tedavi şekli. Ne yapıyoruz? Rahminizin içine küçük bir, basitçe özetlemek gerekirse aslında rahminizin içine küçük bir kanül aracılığıyla giriyoruz. Girdikten sonra embriyoloğumuz yüklediği, embriyoları yüklediği küçük kateteri getirerek rahminize, fundus dediğimiz rahminizin üst tabakasından yakın bir santimetre altına olacak şekilde ultrasonografi eşliğinde embriyomuzu transfer ediyoruz. Gayet kolay, basit, anestezi gerektirmeyen ağrısız bir işlem. Aynı gün içinde normal hayatınıza dönebilirsiniz. Peki embriyolarımızı ne zaman transfer ediyoruz? Bu her zaman aslında neden bazı hastalara beşinci gün embriyosu transfer ediyoruz? Niye üçüncü günü transfer ediyoruz? Bizim hastalarımızda sıklıkla karşılaştığımız aslında sorulardan bazıları. Şöyle ki çoğunlukla aslında embriyolarımızı beşinci gün transfer etmeyi yeğliyoruz. Fakat bazı durumlarda hastanın embriyosunun durumu, hastanın durumunu da değerlendirerek embriyoloğumuzla beraber bir karar vermemiz gerekebiliyor. O zamanları da üçüncü gün embriyolarını transfer edebiliyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi e, e, aynı siklusta devamında embriyonuzu transfer ediyoruz. Buna biz fresh transfer diyoruz. Bazı durumlarda da embriyonuzu dondurarak daha sonraki dönemlerde veriyoruz. Peki dondurduktan sonra embriyomuzu nasıl bir e, işlem uyguluyoruz?
Sizin uygun olduğunuz dönemde muhtemel adetliyken bir tedavi başlayarak size e, rahim duvarınızı hazırlıyoruz. Rahim duvarınızın hazırlandığını düşündüğümüz, uygun olduğunu düşündüğümüz zamanda da embriyonuzun e, günün, gününü de planlayarak embriyonuzu transfer ediyoruz. İşlemimiz gayet kolay, basit. Embriyonuzu transfer ettikten sonra da yaklaşık olarak on iki on beşinci günlerde de sizden kandan B T C G testiyle gebeliğinizin olup olmadığını kontrol ediyoruz. Güzel, e, haberler alacağınız, tedavilerinizin başarılı olacağı günler diliyorum.